İstanbul'a ne yaparsak yapalım yine de az kalır. Bugün burada İstanbul'umuz için tarihi bir projenin gelişmesine hep birlikte tanıklık ediyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Odaklı Dönüşüm Projemiz sadece bir raylı sistem işi değil, aynı zamanda yaya odaklı yeni nesil bir ulaşım projesidir. Bugün yerinde incelediğimiz Yeni Nesil Ulaşım Projesi Marmaray ile entegre bir proje olup sekiz durağı vardır. Bu yeni konsepte güzergah hem demiryolu hem de yürüyüş kulvarı olacaktır. Daha önce sadece demiryolu için kullanılan alanın yüzde elli yedisinin yaya kullanımına açık yeşil alan olmasını sağlayacağız. Kültürel ve tarihi mirasımıza sahip çıkıyor. Proje kapsamındaki ata yadigarı tescilli duraklarımızı da aslına uygun olarak restore ediyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci raylı sistem ve yaya odaklı yeni nesil projemiz ile İstanbul halkına hızlı, rahat, çevreci ve hibrit bir ulaşım imkanının yanında bisiklet ve skuter kullanım alanları ile birlikte spor ve gezinti alanları da bulunmaktadır.